Devam ediyor. Ve şimdi diyeceğiz ki benim için çok değerli bir hocam, her bir sözüne çok çok ama çok önem verdiğim bir insan, sevgili Necdet Aslan hocama ait güzel bir şiirle devam edeceğiz. Aslan ailesine de buradan selam ve saygılarımı gönderiyorum. Yazan kaleminiz daim olsun sevgili Necdet Aslan hocam. Kimselerin ulaşamayacağı yerde saklayacağım mektubunu ve senden başka hiç kimse bilmeyecek yazdıklarının yüreğimde olacağını. Meraklardayım. Yazmakta olduğun ilk sözcükten sonra gelen sözcüğü, onlarla ayağa kalkan tümceyi ve sonraki satırı. O satırları oluşacak paragrafta nelerin anlatılmış olabileceğini, kendini tutamayarak hızlı hızlı başını sallayışı, loş ışığın içinde sessizce boyun büküşünü, sildiğin, yeniden yazdığın ve yine sildiğin sözcükleri, ellerimdeki titremeleri, dudaklarına diş geçirişini, canına tak diyen yalnızlıklarını, karanlıkta yıldız sokmalarına tanık oldukça inlemelerini, kırmızıyı ve ateşi, kutup çekişmelerinin hazzıyla, yarınlara teslim olma işkencelerini, öpüp koklayışını yoklukları, kaleminin önünde barikat kuran bilinmezlikleri, çözülmeyen düğümleri, bir türlü öldürmeyi başaramadığın ıraklıkları merak ediyorum. Gözlerinden bahar akşamlarından bir gece göndermişsin bana. Dışarıda ay kaybolsa da olur, kaybolmasa da. İçinde sen oluyorsun ve ağırlaşıyorum ya. Ellerin geziniyor şimdi, yavaş yavaş uykularımda. Çekip gitmiyorsun işte hemen buralardan.
Sanıldığından daha da yangı saçan, adresini öpme heyecanı var şimdi içimde. Sana gelmelerim güçlendikçe alnımda yıldız şavkımaları, ilk yazda yüreğimde pıtrak patlamaları var. Kırık dalgalı denizler gibi eğreti durmasın. Aşkın, aşkın gergefindeki nakış. Yürek ülkelerine gitme, günümüz yaklaştıkça. Yeşilin çürüğü düşmeli kırlara bayırlara. Meraklardayım, Kerem gibi meraklardayım. Kimselerin ulaşamayacağı yerde saklayacağım mektubunu. Ve senden başka, senden başka hiç kimse bilmeyecek yaşadıklarımın yüreğimde, yüreğimde olduğunu.